Efendim siz daha önceki yayınlarımızda da dediniz ki biz Kişisel Verileri Koruma Kurumu'na başvuruda bulunduk.
Evet, müracaat ediyor.
Müracaat ettik ve oradan bir cevap aldık ve eğer bu başvuru doğru bir şekilde yapılırsa sizin kişisel verileriniz koruma altına alınıyor ve verileriniz paylaşılmıyor ve bununla ilgili de sonuçta bir cevap geldi Kişisel Verileri Koruma Kurumu'ndan.
Evet. İki kurumdan da cevap geldi.
İki kurumdan da cevap geldi. Lütfen ekrana alalım ve gösterelim. İşte yani herkes bir şeyler konuştu ama Ali Bey sonuca ulaştırdı bunu.
Evet.
Lütfen ekrana alalım, görelim, bakalım neler olmuş.
Onu da ben anlatayım.
Sonuçları görelim.
Hazır ekranda evraklar olduğu süre içerisinde vatandaşlarımız da bunun nasıl bir sonuca bu aşamaya geldiğimizi bilsinler. Şöyle ki, vatandaşlarda kanunda yer alan 9. maddesi Türkiye Cumhuriyeti'nin ya da ilgili kişinin menfaatlerinin ciddi bir şekilde zarar görme ihtimali bulunması halinde bu verileri paylaşmak ya da paylaşmamak bu kuruma aittir diyor. Bu kurumda Maliye Bakanlığı.
Aittir.
Ama Maliye Bakanlığı'nın öncesinde de Kişisel Verileri Koruma Kurumu Başkanlığı'na bizim bir beyanda bulunmamız gerekmektedir. Çünkü iç hukukta yürüyen ilgili kişinin rızası olmazsa hiçbir bilgisi paylaşılmayacaktır hükmü mevcuttur. Durum böyle olduğu zaman da Kişisel Verileri Koruma Kurumu Başkanlığı'ndan vatandaşımıza gelen ilk örneğimiz şu an ekranda. Bunun devamında ilgili kurum bu işlemi kayıttan sonra Hazine ve Maliye Bakanlığı'na havale etmektedir.
Hı hı.
Nedenine gelince, çünkü uluslararası paylaşımlarda sadece yetkili olan Hazine ve Maliye Bakanlığımızdır.
Zaten çok yeni gelmiş.
Evet.
08.09 tarihinde dönmüş.
Bu yapmış olduğumuz son işlemlerle alakalı. Fakat öncesinde de zaten biz sizinle 2-3 seneden beri bu konuyu ara ara 3 dakika 5 dakika programlarımızda irdeledik.
Tabii evet. Hep konuşuyorduk, hep konuşuyorduk, evet.
Karşılığında gelen evraklarımız da bunlar. Şimdi Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan gelen evrakta ise şu yazmaktadır. Bakınız ekranda zaten görüyorsunuz sevgili izleyicilerimiz. Bununla ilgili diyor ki vergi kanunlarında finansal hesap bilgilerinin otomatik değişim standardı, yani Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Teşkilatı tarafından 2014 yılında geliştirilmiş olup G20 ülkeleri kendi aralarında ve diğer ülkelerle yasal hazırlıkların tamamlanmasına bağlı olarak 2017 ya da 2018 yılında değişime başlayacaklarını taahhüt etmişlerdir. Türkiye'de bugün itibariyle 105 ülkenin taraf olduğu finansal hesap bilgilerinin otomatik değişimine ilişkin çok taraflı yetkili makam anlaşmasını 21 Nisan 2017 tarihinde imzalamıştır. Otomatik bilgi değişimi yapılacak ülkeler tek tek değerlendirilmektedir. Bakınız her biri ayrı ayrı değerlendirilmektedir. Diğer yandan burası gelen cevabın en önemli kısmı.
Hı hı.
Otomatik bilgi değişimi sadece finansal hesap bilgilerinin paylaşımı gerçekleştirilmektedir. Şimdi finansal hesap bilgisinin ne anlama gelmektedir? Bir mali müşavir olarak paylaşayım sizlerle de. Finansal hesap bilgisi yaklaşık 3-5 dakika önce örneğini verdiğim iki ülke arasında ticari faaliyet yapan vatandaşların resmi kayıt ve belgelerini işlemiş oldukları ticari defterleridir. Bunlarla ilgili kayıtların zaten birinci aşamasında mali müşavirler ya da o işletmenin ön muhasebe elemanı varsa ön muhasebe elemanı önce kayıt altına almakta. Daha sonra yetkili mali müşavirine bu belgeleri teslim etmekte, yani Steuerberater'ine. Steuerberater de bunları gerçekten karşılığında bu kadar mal girişi yapılmış mı stok hesabında? Buna karşılık Türkiye'ye ilgili kanallardan, resmi kanallardan ama banka yoluyla ama çek veya onun benzeri ödeme havalelerle gerçekleşmiş bir ödeme var mı? Yani bunları karşılaştırıp Finanzamt'a beyan etmektedir. Yani Maliye Bakanlığı diyor ki bana ticari faaliyetten dolayı gelen sorulara cevap veririm. Çünkü zaten Türkiye'deki işletme sahibi de bunu bana beyan etmiştir, kayıt altındadır. Almanya'nın da istemesindeki sebep biz bu vergi mükellefini inceleme anında kayıtlarındaki hesapların ve kayıtların doğru olup olmadığını sizden öğrenmek istiyoruz. Çünkü karşı taraf işletmesi bu bilgileri size aktarmaktadır. Yani kurumlar vergisi mükelleflerinin ağırlıkla, çünkü şirketlerde vergi numarası olur, şahıslarda TC kimlik numarası olur. Durum böyle olduğu zaman da inceleme Maliye Bakanlığı tarafından şu an gelen yazılarda sadece bu bilgilerin paylaşılacağına dairdir. Gelen yazıda da şahsına, vatandaşın şahsına geldiği için orada da yazmışlar. Bugüne kadar sizinle ilgili herhangi bir bilgi paylaşılmamıştır diye not düşmüştür. Bu işlemleri yapan yaptığı dakikadan itibaren rahat etmeye başlar. Nedenine gelince şimdi hiçbir şey yapmayan peki.
Evet, nedenine az sonra girelim çünkü kısacık bir aram var. Daha zaten anlatacak çok şeyimiz var konuyla ilgili efendim. Siz de detaylı bir şekilde bilgi almak istiyorsanız ne yapıyorsunuz? 0151 635 21 635 nolu telefondan WhatsApp danışma hattına yazabilirsiniz. Arayabilirsiniz ama yazdığınız zaman size daha net bir şekilde dönüş sağlanıyor. Evet, 0151 635 21 635 ve telefonlara direkt Ali Bey cevap veriyor.